İskandinavya'nın işgali iki şeyi kapsıyor. Birincisi İsveç çeliği. Almanların tanklarının bu kadar kaliteli olmasının sebebi İsveç çeliği. Kullanıyorlar, inanılmaz fazla kaliteli tanklar üretiyorlar. Normal tankları T-34 gibi hani basit yapıdaki tanklar değil, kalın zırhlar ve o zırhların yapısı İsveç çeliğinden geliyor ve bu İsveç çeliği çok yerlerde kullanıyorlar. İki seçenekleri var Norveç'e ve Danimarka'ya girmesinin. Kiel kanalının güvenliği var. Önceden yaşadıkları acı tecrübelerden sonra buraya hiçbir şekilde düşman donanmasının girmemesini istiyorlar. Bunun da sağlamanın en kolayı Danimarka'nın işgali. Eğer Sjælland yani burası işgal edilirse hiçbir şekilde buradan bir düşman faaliyeti görmezler. Dolayısıyla buradaki garnizonu rahatlıkla batıya kaydırılabilirlerdi. Onlar da bunu yapıyor. Ve Danimarka'yı bir günde düşürüyorlar. Norveç'i de çok kısa bir zamanda düşürüp hem İsveç çeliğini güvene alıyorlar, bildiğiniz çemberi alıyorlar Norveç yapısından dolayı, hem de Kiel kanalının savunmasını alıp iç denizlerini güvene alıyorlar dostlar.